Yaşama Dair'de şimdi sırada güzelliğimiz var. Güzelliğimizi Doktor Sevgi Ekiyor'la konuşuyoruz. Kök hücre tedavisiyle nasıl güzelleşiyoruz? Buyurun. Tüm hızıyla devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Yine önemli bir konuyu değerli konuğumla konuşacağım. Kök hücre tedavisini konuşacağız. Doktor Sevgi Ekiyor bizimle birlikte. Evet, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsın Sevgicim, iyi misin?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Yaşama Dair izleyicileri o kadar çok beğeniyor, o kadar çok altta geçen telefon numaralarımızdan bize ulaşıyorlar ve söylüyorlar gerçekten ne kadar çok böyle insana dokunmuşuz anlattıklarımızla. Çünkü çok önemli şeyleri konuştuk. Bugün yine çok çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kök hücreyi konuşacağız. Aslında yani kök hücre tedavisi bütün hastalıklarda, estetikte bile yerini almış durumda. Böyle bir girizgahtan sonra kök hücre nerelerde ve kimlere uygulanır diye başlamak isterim.
Aslında hep mottomuz iyilik, sağlık ve güzelliğin bir arada olması şeklinde. Sizin de söylediğin gibi kök hücre tedavisi başka tedavilerde, kanser tedavilerinden tut da işte ortopedik tedaviler gibi birçok alanda tıbbın kullanılıyor şu anda ya da infertilite vesaire gibi.
Hı hı. Hı hı.
Lakin biz bugün aslında kök hücrenin yüz ve saç gibi bölgelerde medikal estetikte nasıl top noktaya geldiğini ve aslında hangi hastaların kök hücre için çok uygun olduğunu hani detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum izleyicilerimize.
Anlat. Evet, evet, çok önemli çünkü.
Bir de konu kavramları birbirine maalesef çok karışıyor. Mesela işte her kök hücre her tedavi için uygun değildir. Bir kere bu kavramı silelim kafamızda.
Hmm.
Yani bazen hastalar kulak arkası kök hücre saklandığında ilerideki kanser tedavisi için kullanılabileceğini zannediyor. Hayır, kordon kök hücresi gibi kök hücreler bu tarz tedaviler için çok önemlidir mesela.
Evet, bazı işte kanser hastalıklarında falan özellikle, değil mi?
Evet, lösemi gibi, bazı kan kanseri gibi özellikle hastalıklarda çok önemlidir.
Lösemi gibi kan hastalıklarında. Hı hı.
Ya da mesela ortopedik bir sıkıntınız var, onu biz de yapıyoruz. Mesela menisküs yırtığınız var, travmanız var, diz içine kök hücre uygulayacağız diyelim. O zaman da öncelik verdiğimiz kök hücre mesela kulak arkası kök hücresi değildir, yağ kök hücresidir.
Hı.
Ya da dizin direkt kıkırdak dokusundan, kondrosit dediğimiz dokudan üretilen kök hücredir.
Hı.
Hani ya da PRP, GRP gibi işlemlerle ozon tedavilerinin birleştirilmesi de kök hücre demek değildir.
Hmm. Ha, evet, çok var onlarda.
PRP, GRP kanınızın ayrıştırılarak bazı plazma hücrelerinizin ayrıştırılmasıdır. O yüzden biraz kök hücre tedavisi çok top bir tedavi haline geldiği için biraz Ortalıkta çok fazla yanlış kök hücre terminolojisinin kullanıldığına tanık oluyorum. Öncelikle dikkatli olmaları için burada izleyicilerimizi uyarıyorum tekrardan.
Evet, kesinlikle öyle.
Kolunuzdan alınan kanla yapılan işlem kök hücre tedavisi değildir.
Hı.
Bunu bir kere bilelim.
Bak çok önemli.
Hani
Yani buradan kolumuzdan kan alındı. Biz kök hücre tedavisinde bazı hastalıklarda. Hayır, böyle bir şey yok.
evet, o öyle bir şey değil. Evet, klinik şartlarda karnınızdan yağ alıyorsam, saç kök hücrenizi alıyorsam, kulak arkanızdan biyopsi yapıp hücrenizi alıyorsam, dizinizden kıkırdak dokusu örneği alıyorsam, bunlar kök ya da bebek doğururken kordonunuzu saklatıyorsanız ya da gibi örnekler gerçek kök hücre tedavileridir.
Evet, dolanması. Hı hı. Hı.
Hani kanı aldık, ayrıştırdık. Bunlar plazma tedavileri, GRP gibi tedavilerdir. Onlar kök hücre olarak anons edilmesi doğru değildir hani.
Doğru değil. Bak çok önemli bir konuya parmak bastık aslında. Gerçekten bunu da anlatmak çok iyi oldu. Çünkü doğru bildiğimiz yanlışlar yapan birçok izleyicimiz var.
Evet.
Şimdi medikal estetikte kök hücrenin yeri nerede? Yani neremizde biz kök hücre tedavisiyle güzelleşebiliyoruz?
Aslında şöyle, top tedavilerden bir tanesi olarak düşünelim kök hücreyi.
Top, aynen öyle.
İşte cilt gençleştirmede, kırışıklık aşmada, yanık yara izi tedavi etmede, oluşan travmalar sonrası çöküklükler, akne izleri, akne skarları gibi ya da başka cilt döküntülerinin yarattığı lekeler, skarları tedavi etmede, yeni saçları çıkartmada, az önce söylediğim gibi işte omurga çıkığınız var diyelim, işte menisküs yırtığınız var diyelim, ortopedik konularda gibi birçok alanda medikal estetikteki kök hücreyi kullanıyoruz.
Hı. Hı. Hı.
Burada biraz kavram kavram ayrıştıralım bence.
Ayrıştıralım.
Mesela klinik şartlarda bize başvurduğunda hastalarımızın en çok yaptığımız iki tane kök hücre tipi var. Ya yağ kök hücresi kullanırız ya kulak arkasından aldığımız biyopsiyle gönderdiğimiz laboratuvara örneği fibroblast dediğimiz kök hücre şeklinde çoğalttırarak kullanırız. Bir de buna yeni bir sistem daha eklendi. Hem kulağımızın arkasından kök hücreyi laboratuvarda çoğalttırırken bir yandan da sizin kendi kanınızdan size özel dolgular yapabilme sistemi.
Nedir o? Hmm.
Böylelikle kök hücreleriniz hiçbir yabancı maddeyle teneffüs etmeden tamamıyla her şey kendinizden olacak şekilde %40 daha başarılı bir anti-aging ya da %40 daha başarılı bir uğraştığımız problem hakkında sonuç alma yoluna gidebiliyoruz.
Harika. Hı. Peki bu kendi kanımız alındı diyelim kök hücre için, işte uygulayacağız. Bunun bir zamanı var mı? Yani hemen uygulanabiliyor mu? Yani alındı ve o anda uygulanacak.
Kanımız kök hücre değildi bu arada.
Ayrıştırma değil, yanlış.
Evet, yanlış oldu.
Evet, onu düzeltelim, onu düzel.
Hemen düzeltelim.
Biraz önce konuştuğumuz gibi işte benim bildiğim gibi izleyicilerimiz de aynı şekilde düşünebilirler.
Evet. Evet. Kanımızı sadece burada fibrojel dediğimiz bir sistemle farklı amaçla kullanıyoruz.
Hı hı.
Onu dolgu gibi bir kıvama getirip, jel kıvamına getirip yüzümüzde aslında dolgu koyacağımız yerlere kök hücreli kendi dolgumuzu koyabilmek için kullanıyoruz hani.
Başarı oranı daha mı fazla onun?
Ve başarı oranı %40 artıyor bu sebeple orayı iyileştirici etkisi.
Ya.
Dolayısıyla bunun süreci şu şekilde ilerler. Hasta yurt içinden ya da yurt dışından bize gelir. Ben muayenesini yaparım. Kök hücre, kulak arkasından kök hücreyi başlatmak için bir biyopsi örneği alırım ve kan örnekleri alırım.
Hı hı.
Kan örneklerini bu sefer almamın sebebi Kanında istemediğim bir rahatsızlık var mı diye bakmak. Yani biz hasta bize kendisi bilgi verse de biz gene de bulaşıcı hastalıkları var mı?
Onda ne tür hastalıklar? Evet.
Hepatitler gibi, HIV gibi ya da işte böbrek yetmezliği var mı gibi ya da başka bir kanser parametresi vücudunda üremeye başlamış mı gibi istemediğimiz şeyler var mı yok mu diye kanını tararız.
Çok önemli. Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsinde bir sıkıntı yoksa bu sefer biyopsiden en iyi kök hücreyi bulup, yani hücrelerin içerisinde en canlı, en dinamik olanı bulup bunu ürettirmeye alır laboratuvar.
Hı.
Dolayısıyla kök hücre tedavisinin yapılabilmesi için hastadan örnek alıp 4-6 hafta bekleyip ilk seansını o zaman yapabiliyoruz. Bu bahsettiğim fibroblast kök hücre tedavisinde.
Hı. Evet, evet.
Bunu dediğim gibi pekiştiren yöntem de hastaya seans sırasında kendi kanından ayrıştırarak dolgu ürettirmek oluyor. Böylelikle kök hücreyle dolguyu birleştirerek bütün hani doldurmamız gereken yerlere küçük bir volüm etkisi verebiliyoruz. Bir de kök hücrenin ortaya çıkması 7-9 ay gibi bir süre olduğu için hücrelerin besi kültürüne ekilmiş gibi canlı kalmasını sağlıyoruz.
Yenileniyor. Hmm.
Aslında sizin kendi kanınız gübre görevi görüyor, toprak görevi görüyor.
Aslında çim adam gibi değil mi? Öyle bir şey.
Evet, evet.
Yani sulandıkça işte zamanla onun yeşermesi.
Çünkü çalışmalar gösteriyor ki başka bir dolgu maddesi olduğunda kök hücre yine çalışır ama kendi kanınız olduğunda %40 daha verimli çalışır olarak gösteriyor ve teknolojide şu anda en top geldiğimiz noktalardan birisi bu.
Hmm. Muhteşem bir sistem.
Diğer top noktalardan birisi artık hastane şartlarına ihtiyaç duymadan klinikte 30 ya da 50 cc karnınız olur bu, iç bacağınız olur.
Hı hı.
Ben bile çok zayıf olduğum halde benim de çok rahat bir yerimden alınabilecek 50 cc yağ bulabilirim. Onu hemen özel bir makinesiyle ayrıştırıp yaklaşık 2-3 milyon şeklinde bir cc'de bulunacak şekilde, dolayısıyla bir seansınızda da yaklaşık 10-15 milyon kök hücrenizi size anında enjekte edebiliyoruz.
Hı hı. Hmm.
Bunu da yurt dışı hastalarımız çok seviyor tabii ki. Bekleme süreci yaşamadan klinikte 45 dakika içerisinde bunun yapılabilir olması ve kök hücre tedavisini hani kullanabilir olduğundan dolayı yurt dışı hastaları çok seviyor.
Kesinlikle evet. Tabii zaman kaybı yok.
Diğer teknolojiyi istesek bir seans yaparız, istersek 3 seans yaparız. Mesela ben kendime de bu 33 yaşındaki hücremi saklatabilmek amaçlı bir biyopsi örneği gönderdim, kan tahlillerimi gönderdim, hücrelerim üretildi hani ve geldi.
Uyguladın mı? Hı. Geldi.
Ve dolayısıyla bir 60 küsür milyon kadar hücremi kendime mezoterapi gibi küçük küçük enjekte ettim. Bir iki bölgeme de dolgulaştırıp birleştirerek enjekte ettim.
Demek ki bu yaşta hiçbir sıkıntısı, hiçbir problemi olmadan da yaptırabiliyor insanlar.
Hiçbir sıkıntısı yok. Dolayısıyla bu beni 2-3 yıl koruma altına aldı aslında bu kök hücre tedavisini yaptırmış olma.
Hı.
Ama diğer bir avantajından bahsetmek için bunu anlattım.
Nedir o?
Ben kök hücremi bankaya saklamaya başladım. Bankada saklamaya başladım.
Hmm.
Dolayısıyla ben 60 yaşıma da geldiğimde 33 yaşındaki hücremi kullanacağım. 80 yaşına da geldiğimde 33 yaşındaki hücremi kullanacağım.
Bu kafa karıştırmasın. Bunu şu açıdan söylüyorum. Her yaşta kök hücre tedavisi yapılabilir. En son 88 yaşındaki bir hastaya, yani en son zamanlarda yaptığım yaş skalasına baktığımda 35 yaşında da kök hücre hastam var, 88 yaşında da var.
Evet.
İhtiyaçlar değişkenlik gösterebilir. 35 yaşındaki hastaya tek seans yağ kök hücresi ya da kulak arkası kök hücresi yapabilirsiniz. Ya da ileri yaştaki bir hasta 3 seans mutlaka yaparsınız gibi.
Tabii ki bunun da prosedürü vardır herhalde. Bu hani yumurta dondurma kadın doğumlarda, bebek için evet.
Evet.
Yumurta dondurma olayı gibi ama onun da bir protokolü var.
Evet.
Bunda da aynı, yani o dondurulan yağımız başkasına uygulanamıyor.
Bunda sadece olay çok basit aslında. Hastayı yağ dondurmuyoruz zaten. Kulak arkasındaki kök hücreyi donduruyoruz.
Kök hücre. Ha.
Konular farklı konulardan yine bahsediyorum.
Evet, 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 evet.
Kulak arkasındaki kök hücreyi istediğimiz kadar dondurabiliyoruz. Eksi 196 derece özel, onların stok laboratuvarlarda özel üniteleri vardır.
Hmm.
Hastaya ben bunu soruyorum zaten. İstersen 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl ya da 1 yıl, 1 yıl dondurma hakkına sahipsin hücreni diye soruyorum.
Hmm. Ne zaman? Çok büyük avantaj.
Bunun avantajı genç yaştaki bireyler tek seans kök hücre yaptırarak çok büyük problemlerinden kurtulabilirler.
Hı hı.
Artı ömür boyu gençliklerini sigortalayabilirler bu şekilde ileri yaşlarda kullanabilmek için.
Harika.
Öteki türlü yağ kök hücresini dondurmuyoruz. Yağ kök hücresini anında transfer ediyoruz ayrıştırarak.
Hmm.
O da onun kolaylığını sağlıyor.
Yani karnımızdan ya da kolumuzdan herhangi bir yerimizden çok az bir cc.
İç bacağımızdan, karnımızdan genelde mutlaka buluyoruz zaten.
Hı hı.
Bunu da 2 yılda bir tekrarlayabilir hasta ya da iyi kullandıysa 3 yılda bir tekrarlayabilir hasta.
Hmm. Aslında çok konforlu, kendi hijyeninde konforlu, lüks bir sistem yani yöntem.
Evet, bir de şöyle düşünün, tamamen her şey kendinizden.
Yani uzun kendine ait, evet.
Kalıcı süreleri daha uzun süreler.
Hmm.
Mesela 3 seans kulak arkası fibrojel teknolojisini kullandığımızda hastaya 5 yıl konforlusun diyebiliyoruz. Ama bu demek değildir ki canı ister hasta 3 sene sonra ya ben çok memnunum da hani biraz daha yaşı mesela 45 yaş üstüne geçti diyelim.
Hmm. Hı hı.
Şöyle bir şey var, 30 ile 40 yaş arasında yaşlanma hızıyla 40-50 yaş arasında yaşlanma hızı aynı değil.
Çok farklı.
Artık musluk daha fazla açılıyor. Ben onu hep öyle havuz formülü gibi anlatırım.
Aynen doğru.
Havuzumuz belli bir yaşa kadar doluyor, doluyor, doluyor.
Çok moralim bozuluyor anlatıyorsun ama.
Altta da musluk açılıyor. Ama hiç korkma, gördüğün gibi her şey çok basit, kolay ve pratik şekilde hayatımızda yerini almış durumda.
Her şey çok güzel ve çok kolay. Evet, evet. Aynen, aynen.
Teknolojinin en iyi geliştiği sektörlerden biriyiz biz sonuçta.
Kesinlikle, kesin.
Tıp alanlarından biriyiz.
Bir de uyguladıktan sonra hani senden dolayı da bildiğim için o kadar rahat ve konforlu geliyor ki bana.
Süreci de çok rahat.
E,
Sadece birkaç gün, ya bir iğne bile yapsanız kızarıklığınız, morluğunuz olabilir. Birkaç gün sürecek bir kışlık, hani kızarıklık, şişlik ve morlukla bu süreci tamamlayabiliyoruz zaten.
hmm,
Hani ve kök hücre teknolojisinde alerji çıkma riski, vücudun sonradan reaksiyon verme riski sıfır.
ya inanılmaz. Yok.
Ha, bu demek değildir ki bizim diğer işlemlerimizde de normal bir besine göre, normal bir ilaca göre de 70 kat daha düşük alerji riskimiz var.
Tabii.
Bakın 70 kat daha düşük.
Hmm.
O yüzden alerjidir, yabancı cisim reaksiyonudur. Bunlar Bir korkulu dünyaları hastaların ya da bahaneleri olmamalı.
Kesinlikle. Aslında hiçbir şekilde korku ve kaygı yaşamadan ve süresi sonsuza dek gidecek olan bu depolama işlemini yaptırmak çok faydalı.
Tabii ki. Bu bir avantaj.
Çok keyifli.
Tabii bütçesel de değerlendirilmesi gereken bir avantaj.
Zaman. Tabii, tabii. Bunun yaz, kış dönemi var mıdır?
Hiçbir zamanı yok.
Yani mevsim istediğimiz dönemde.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hastanın hatta denize girmesini istemediğimiz süre bir gün sadece. Yani duş almasını, denize girmesini istemediğimiz süre bir gün.
İnanılmaz.
Ertesi gün hasta günlük hayatına dönebilir. Biz sadece şunu sevmeyiz. Yoğun buharı sevmeyiz. O yüzden 10 gün kadar hamama, saunaya, solaryuma gitmeyin deriz.
Saunaya.
Denize gittiğinizde de onu da sevmeyiz biliyorsun. Öğle güneşinin altında güneşlenmeyin deriz.
Güneş.
Bu ister işlem yaptırsın, ister işlem yaptırmasın, öğle güneşinden, ultraviyoleden kaçının deriz hastalarımıza.
Ay, ay. Zaten her zaman söylüyoruz aslında D vitamini bütün vücudumuzun ihtiyacı olan bir vitamin ve bunu da güneşten alıyoruz, denizden. Ama bizler maalesef ultraviyole ışınlarının en böyle dip inişinde güneşleniriz.
Ama öğle saatinde değil, evet. Evet. Yani
Bundan da bir türlü kurtulamayız.
kulağımızda küpe olsun. 10 ile 15 arası güneşlenmeyelim.
Hı hı.
Ondan önce denizimizi yapalım. 15'ten sonra da 20 dakika önümüz, 20 dakika arkamız olacak şekilde yüzümüze SPF 50, vücudumuza SPF 30 sürecek şekilde ve istersek onunla da bronzlaşabiliyoruz zaten. Ama ultraviyolenin zararlı etkilerini kırarak bronzlaşabiliyoruz böylelikle.
Dik. Evet. Evet. Bir de zaten 15 dakika sadece şu dirseklerimizin iç kısmından da güneşi alabiliyoruz.
Yeterli oluyor, evet.
Vallahi harikasınız Sevgicim. Neler neler konuşuyoruz, neler neler öğreniyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Burada püf noktalarını vererek bu konudaki aslında karışıklığın ortadan kalkmasını hani temenni ettim ama çok detaylı konular tabii ki ama insanlar kişiye özgü planlanabildiğini, gerek bir seanslık klinik şartlarında yağ hücresi yapılabildiğini, gerek laboratuvar devreye sokularak yapılabildiğini kafalarına biraz ayrıştırmak istedim.
Aa, muhteşem. Kesinlikle, kesinlikle. Yani. Çok güzel ayrıştırdık hem de harika. İzleyicilerimizden de zaten gelen telefonlar o yönde. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.